Genç kızlar ekran başına, Burak Özçivit Sinemanya'da.
Ben şimdi ışıklara geldim, durdum. Onların takip ettiğini biliyordum zaten. Kafamı çevirdim. Onların ikisi de bana bakarken çat diye öndekine bir güzelce böyle çarptılar. <laughs> Orada durup ne yapayım ben onlara, ne diyebilirim?
Beyaz perdenin ve ekranların en yakışıklı isimlerinden Burak Özçivit, Ömür Gedik'in sorularını cevaplıyor.
Bu şeyler doğru mu? Evini e, hakikaten evinin adresini öğrendikleri için, çok rahatsız ettikleri için evini değiştirdiğin.
Ben onu şaka olsun diye yaptım. Hatta e, konuşma tarzımdan da herkes anlayabilir onu yani. Evet kardeşim, yüz tane kız geldi, evi bastılar dedim. Sonra bu böyle çıktı.
Çocuklar, Kung Fu Panda bu sefer kimleri dövüyor dersiniz?
İşaretlere dikkat et.
Ne işareti? Ah! Çok fazla işaret!
Hülya Avşar'ın şaşırtan çağrısı.
Geldi beni yollar, uçurumlar bağlamaz sevdi.
Adrien Brody tuzağa mı geldi?
I don't want you here.
Justin Timberlake eski aşklarını masaya yatırdı. Küçük suikastçı Hanna'ya dikkat. Cem Yılmaz ve Kadir İnanır'ın ortak yönü sizi azıcık güldürebilir.
Bu neydi ya? Böyle bir şey vardı. Düğünlerde, düğünlerde mi oluyordu? Para. Bir de fakir düğünü var bak. Tık, bitti, bu kadar.
Yeşilçam'ın yaprakları köşemizde büyük bir ustayı ağırlıyoruz. Şener Şen az sonra.
Allah senin belanı vere ha.
Haklısın. Allah benim belamı vere ki dükkanı senin üstüne yaptım. Ama niye? Sana itimat gelsin diye. Keşke kendi adımı açaydım da hapise ben gireydim.
Cinemania, Burak Özçivit ve Ömür Gedik'in kaçırılmayacak sohbetiyle başlıyor.
Sinemanya'dan herkese merhaba. Bu hafta son bölümümüzü çekiyoruz. Yılın son programı ve ne güzel. Süper bir konuğumuz var. Hoş geldin Burak.
Hoş bulduk.
Evet, Burak Özçivit yıllar önce, kaç yıl oldu? iki üç yıl önce Musallat'la tekrar e, birlikteydik.
Evet.
O günden bugüne neler değişti hayatında? Şimdi Küçük Sırlar'ın Çeti olarak bayağı popüler oldun diyelim mi?
Evet, evet. O günden bugüne neler değişti? O zaman Musallat'ı çekmiştim.
Evet.
Ee, o bir sinema filmiydi tabii. E, aynı zamanda Zoraki Koca vardı benim dizi olarak. Ondan sonra üç tane iş yaptım.
Küçük sırlar ne ifade ediyor senin için?
Küçük Sırlar bir buçuk senedir benimle. Ne ifade ediyor?
Neredeyse her gün hayatında diyelim.
Ee,
Çetin oluyorsun, çıkıyorsun, Burak'a dönüyorsun.
ilk başta çetin olmaya çalışıyordum ilk üç ay. Gerçekten olmaya çalışıyordum. Ondan sonra çetin oldum. Şimdi çetinden sonra ne yaparım diye düşünüyorum. Küçük Sırlar benim için tamamen üçe böldüğümde bunu ifade ediyor.
Aramıza ne bir kişi ne de bir sır girecek. Sadece beni dinleyeceksin. Tamam mı?
Söz veriyorum.
Benim için şu anda gençlik dizisi olarak tabii son işim gibi gözüküyor. Gençlik adına. Çünkü bundan sonra daha oturaklı bir iş yapmam gerekiyor.
Neden böyle diyorsun?
Yaşım da yani e, daha tecrübeli abilerimizden falan duyduğum şey tabii ki yani gençliği oynayabildiğin kadar oyna çünkü bir daha oraya dönemeyeceksin diyorlardı.
O da doğru. O da doğru ama sen de bir an önce çıkmak istiyorsun.
Yani e, ben liseli oynuyorum.
Sana öyle çocuklar da bir an önce büyümek ister ya.
Liseli, liseli oynuyorum ve artık e, bir yere kadar diye düşünüyorum.
Yeter.
E, bundan sonra daha farklı işler yapmayı düşünüyorum.
Elime bir mesaj ulaştı.
Şey, evrenden mi?
Hayır, bir kuryeden.
Ha tamam, tabii ya.
En büyük ustalarımız kayboluyor. Korkarım bunlar kötü Lord Shen'in işi. Dünyamızı tehdit eden yeni bir kötülük yarattı. Bu durum Kung Fu'nun sonu olabilir.
Ama daha yeni kungfucu oldum ya.
Şimdi de onu kurtaracaksın. Beşliği al. Yolculuğunda yeni bir sayfa açılıyor.
Yumruklarım adalete acıktı. Şey bu yumruğumdu.
Şu kurtlara görünmeden bizim hemen o kuleye sızmamız gerek.
Tamamdır, hayalet modu.
Bu ne ya? Sürünüyoruz burada.
Merhaba.
Merhaba. Hı? Hoşuma gitti ya.
Ama kung fu nasıl? Kung fu'yu bitiren şeyi bitirebilir. İşte başlıyoruz.
Unutma ejderha savaşçısı. Asil yolda gidersen her şey mümkündür.
Bu ne oldu bil yani.
İşaretlere dikkat et. Ne işareti? Ah! Çok fazla işaret. Ha, ezeli düşmanım. Merdiven.
Sen bir etiket yapışmasından korkuyor musun üzerine?
Seyirci açısından korkuyorum. Kendi adıma korkmuyorum. Her türlü onu yenerim.
Hı hı.
Ama bunu ekranda yaptığınızda, dizinin içinde yaptığınızda çok e, onların istediği olmuyorsa kabul etmiyorlar. Biraz onların istediği olacak. Yani şöyle bir yelpazenin içinde gidip geliyorsunuz aslında.
Çok hayranlarınla iletişim içinde misin? Ne istiyorlar senden? Ne yapıyorlar? Şimdi ben e, sen gelmeden önce yazdım, e, Burak Özçivit geliyor sorularınız diye e, mesajlar yağdı, öyle söyleyeyim sana.
Herkese cevap vermeye kalksan gerçekten çok zor oluyor.
Mümkün değil.
O yüzden genelde gelen yorumları okuyorum.
Mümkün değil. Onları okuyup onları.
Onları değerlendiriyorum kafamda. E, çok cazip şeyler gelirse onlara cevaplar veriyorum. Ama onun dışında birebir cevap verdiğim çok zor oluyor. Gerçekten doksan bin kişi var. O yüzden çok zor.
Tabii ki kesinlikle de.
Ama tabii ki onların söylediklerini tabii ki kale alıyorum yani.
Ama okuyorsun sonuçta. Bu şeyler doğru mu? Evini e, hakikaten evinin adresini öğrendikleri için, çok rahatsız ettikleri için evini değiştirdiğin.
Öyle değil.
Öyle değil.
Ben kameraya bir röportaj yaptım ve ondan sonra yazılı basında öyle bir şey çıktı. Ben onu şaka olsun diye yaptım. Hatta e, konuşma tarzımdan da herkes anlayabilir onu yani. Evet kardeşim yüz tane kız geldi, evi bastılar dedim. Sonra bu böyle çıktı. Bu bir şakaydı, <laughs> şakalaştık. Muhabir arkadaşla aramız çok iyiydi. O yüzden o sonra öyle yansıdı yani.
E, televizyonda böyle anlaşılır da yazılı yazınca.
Ya kesinlikle benim benim karakterimde bir insan öyle bir şey demez zaten. O çok hoş bir söylem değil.
Zorlanıyor musun Burak? Şimdi e, hakikaten çok büyük bir hayran kitlen var. Muhtemelen kendini de çok gizleyemiyorsundur. E, bu işler e, kolay değil. Yani günlük hayatın biraz e, çıkmaza girdi mi?
<clears throat> Aslında çabalıyorum. Genelde hani şapka ve gözlükle dolaşmaya çalışıyorum. Çünkü günlük hayatımda rahat olmayı çok seviyorum. Olduğum gibi olmalıyım. Diyorum ya, komik bir adamım ve eğlenceliyim ya, fıkır fıkırım yani. Ee, ama tabii insanlar ekranda böyle görmediği için dışarıda da öyle olduğuna çok şaşırıyor. Aa falan ne oluyor bu mu ya falan, ne yapıyor falan diyor. Ama o benim yani. E, bu yüzden ister istemez içimden saklanmak geliyor. Saklamak geliyor kendime. E, bu biraz zorluyor açıkçası. Ama işimiz bu. Bununla yaşamayı öğreniyorsunuz bir süre sonra. Ben de öğrendim diyebilirim yani. Ama zor.
Böyle yaşadığın e, ilginç bir olay var mı dışarıda?
Yani onun psikolojisi çok değişik ve çok ağır. Hayranlarıma kazalar falan oluyor ya. Trafik kazaları falan oluyor yani.
Şaka yapıyorsun.
iki üç kere oldu evet, bana bakarken öndeki arabaya vurdular. Sonra ben gülerek devam ettim ve öndeki vurduğu da bayandı.
<laughs> İnanmıyorum.
İndi sen ne yapıyorsun diyor. Bu da anlatamadı tabii ama gitti o gidiyor falan. Yani tamam ne falan diye indiler. Ben böyle gülerek devam ettim. Oldu ışıklarda evet. İki kere oldu bu olay.
E, durup bir baksaydın ne yaptılar diye o kadar kaza.
Yok. Ben şimdi ışıklara geldim, durdum. Onların takip ettiğini biliyordum zaten. Kafamı çevirdim. Onların ikisi de bana bakarken çat diye öndekine bir güzelce böyle çarptılar. <laughs> Orada durup ne yapayım ben onlara, ne diyebilirim ki?
<laughs> En azından güzel.
Dursam emin ol kazayla ilgilenen olmayacak.
<laughs> Bence de.
Bir fotoğraf, kaza oldu zaten, bir fotoğraf çekilebilir miyiz diye işe devam edeceğiz oradan, biliyorum.
Bence de, bence de. Hay Allah'ım ya.
Piyanistle Oscar'a uzanan Adrien Brody'nin bu savaşçı deneyiminden sonra deneydeki ilginç performansını saymazsak pek de önemli işlere imza attığını söyleyemeyiz. Ancak Brody bu kez tam da kendine göre bir rol bulmuş gibi kendini bilmez bir şekilde yaralı vücuduyla ve vahşi hayatla mücadele. Tuzak bu haftadan itibaren sinemalarda.
My name is Raymond.
Tuzak kaza yapmış bir arabada kim olduğunu bilmez bir halde uyanan bir adamın gerilim dolu saatlerine odaklanıyor. Bizim de kim olduğunu bilmediğimiz bu adam hurdaya dönmüş bir arabanın içinde torpido gözünde bulduğu tabancayla ve arada bir beyninde çakan hatıra parçalarıyla hayatta kalmak zorundadır. Gidelim ve bu gizemli adamın aslında kim olduğunu hep birlikte öğrenelim.
Evet, biraz klipten bahsedelim.
Ha, evet.
Bir klipte oynadınız efendim.
Ya evet.
Nasıldı çekimler, biraz anlat diye sorayım sana.
Çekimler çok güzeldi. O kadar da güzel hazırlandık. Sonra talihsiz bir şey oldu ya. Ben ona çok üzüldüm. Sen gittikten sonra da kafama taktım.
Ciddi misin?
iki üç saniye onun etkisi vardı üzerimde ya.
Şimdi izleyiciler bilmiyordur. Biz klibi çekmeye başladık. Ee, bir araba sahnesi vardı. Ufak bir kaza geçirdik. Bir araba e, sahnesi çekecekken e, bir piknik sahnesine döndü.
Evet, ufak bir kaza. Ve ben araba hastası bir adamım.
Evet, biliyorum.
Benim nasıl araba kullandığımı herkes bilir. Kalktık öyle bir şey yaptık. İlginç oldu ya. Ben kendime çok sinirlendim yani. Hiç, hiç beklemediğim şey.
Ama bence çok e, her şeyde bir hayır vardır.
Bir de bir şey çok söylersen olur biliyorsun değil mi?
Çok konuşuyorduk değil mi? Araba nasıl kullanırsın?
Yani o, hayır, kameraya dikkat et. Kameraya dikkat et. Bak orada kamera var.
Evet.
Tamam, ben çekimde de yapıyorum onu hep. Ama kimse söylemiyor çünkü biliyor herkes beni. Çok söyleyince bir süre sonra tamam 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 dedik ve unuttuk. Bir de sıkıştırdılar bizi öbür taraftan.
E, ilginç bir gündü ama sonunda güzel oldu. Bu çektiğimizde gerçekten.
Sonra evet çok güzel, ben klibi izledim. O gülüşler falan acayip tatlı olmuş. Çok beğendim ben klibi.
Ben de çok beğendim. Yani katkın için gerçekten çok teşekkür ederim.
Gerçekten dedim ya. Estağfurullah, ne demek?
Ee, çok özel e, bir gündü, özel bir çekimdi. Klip de çok güzel oldu. Sayenizde, hepinizin sayesinde gerçekten de.
Ne demek ya? Her zaman.
Ben azalttım kendi değerimi katlanarak nazarında.
Doğası gereği ezer biri diğerini, aşk işgal altında.
Zorladıkça zorlayası gelir hep sınır hattında.
Sonunda en yerleşik yürek bile göçer olur. Hop dedik
Orada kal portakal, seviyoruz diye de öldük mü? Ağrı eşiği diye de bir şey var. Sen ağrı bağımlısı gördün mü? Hop dedik orada kal portakal, seviyoruz diye de öldük mü? Ağrı eşiği diye de bir şey var. Sen ağrı bağımlısı gördün mü? Hop dedik orada kal portakal, seviyoruz diye de öldük mü? Ağrı eşiği diye de bir şey var. Sen ağrı bağımlısı gördün mü? Hop dedik orada kal portakal, seviyoruz diye de öldük mü? Ağrı eşiği diye de bir şey var. Sen ağrı bağımlısı gördün mü?